Gebe kalan her 4 kadından biri üstüne görme veya yerleşme kanaması şeklinde olan durumu yaşamakta. Bu kanama adet günlerine yakın olduğu için genellikle gebe kaldıklarını fark etmezler. Peki bu kanama neden olur? Embriyo rahime tutunacağı zaman, yani implantasyon gerçekleşeceği zaman önce endometrium yani iç zara tutunur. Daha sonra yavaş yavaş iç dokulara doğru yerleşmeye başlar. İşte bu yerleşme gerçekleştiği zaman artık 40 hafta boyunca embriyo burada kalacaktır, misafir olacaktır. Bu yerleşme sırasında bazen küçük kan damarları açılarak bu küçük kanamalar olabilmektedir. Ancak üstüne görme ile adet kanaması arasında çok belirgin farklar var. Yerleşme kanaması adet kanamasına göre çok daha kısa sürer. Bazen birkaç saat ama en fazla 2 gün. Genellikle lekelenme şeklindedir. Öyle aktif bir kanama olmaz. Koyu kahverengi veya pembe renkli olabilir. Adet kanaması gibi de şiddetli ağrı, kramplar görülmez. Tüp bebek tedavisi uyguladığımız hastalarımızda bazen bu şikayetle çok endişeye kapılırlar ve gebeliğin olmadığını düşünürler. Bu yerleşme kanamasının olabileceği bilgisi onları rahatlatmakta. Ama burada önemli olan gebeliğin 7. haftasında yapacağımız ultrasonla bebeği ve kalp atımlarını görmemiz olacaktır.